3 aylık hamile olan Fahriye Evcen teknede poz verdi. Sosyal medya yıkıldı. İkinci kez anne olmaya hazırlanan Fahriye Evcen, eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan'la birlikte ailece Bodrum'da tatillerine devam ediyor. Fahriye Evcen, teknede çekildiği yeni tatil fotoğraflarını yayınladı. Evcen'in paylaşımı dakikalar içerisinde binlerce beğeni aldı. Çalıkuşu dizisinde tanıştıktan sonra 2017'de dünya evine giren Fahriye Evcen ile Burak Özçivit Bodrum'da tatilde. 3 aylık hamile olan güzel oyuncu geçtiğimiz günlerde tatil sezonunu açarak ailesiyle Bodrum'a gitti. Tatilden kareleri 13 milyondan fazla takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınlayan 36 yaşındaki güzel hayranlarıyla fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmemişti. Fit haliyle her daim adından söz ettiren Evcen'in belirginleşen karnı dikkatlerden kaçmamıştı. Karan adında bir oğlu bulunan ve şimdilerde yeniden anne olmaya hazırlanan Evcen paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Ünlü oyuncu tekne pozlarını sosyal medya hesabından Ahoy notuyla takipçileriyle paylaştı. Heyecanı gün geçtikçe artan Fahriye Evcen, krem rengi büstiyeri ve aynı renkte pantolonuyla objektifler karşısında poz verdi. Oyuncunun paylaştığı tatil fotoğrafları takipçilerden oldukça ilgi gördü. Öte yandan Burak Özçivit, Rusya'nın başkenti Moskova'da para karşılığı